Aydın'da oynanan ikinci lig karşılaşmasının ardından saha karıştı. Futbolcular, taraftarlar, polis ve hatta teknik ekip birbirine girdi. İşte o görüntüler.
Ortam bir hayli gergin. Ne futbolcuları ne de tribünleri sakinleştirmek mümkün. Spor Toto 2. Lig'de Nazilli Belediyespor Fethiyespor'u ağırladı. Maç ev sahibi ekibin 2-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı. Ancak Nazilli Belediyespor taraftarları son düdükle konuk takımın kulübesini pet şişe yağmuruna tuttu.
Koluma benim bir şey geldi. Atan kişiyi de gördüm ben. Atan kişi yanında çocuğu var. O ana avrat küfretmeye başlayınca olaylar ondan çıktı. Yani.
Fethiyespor yönetimi de taraftarlarla tartışmaya başladı. Tansiyon iyice yükseldi. Futbolcuların da birbirine girdiği olaylara polis müdahale etti. Ancak bu sırada Fethiyesporlu bir futbolcu polisin üzerine yürüdü. Futbolcular ve polis arasındaki gerginlik güçlükle yatıştırıldı. Bir polisin alnından yaralandığı olaylar sonrası konuk ekip yoğun güvenlik altında stat'tan çıkarılabildi. Ama stat dışında da tansiyon uzun süre düşmedi.